Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İrem'le birlikte video ama Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bir şeyler konuşmayacağım. Direkt videoya geçeceğim ve oynayacağım. Allah eller oynasın.
Aha Barley.
Ben kaç dedim, ben, ben dediye kaç para verdim sen biliyor musun ha?
Efe ben öldüm direkt.
Tik yap İrem.
Tik.
Yaptın mı? Yap. İrem. Neden tik yapmadın?
Tik ne?
Şöyle tekrar oyna diye.
Ha.
Hadi hazır ol.
Go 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 go.
Go. Go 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 go. Arkadaşlar yeni karakter Lou ve arkadaşlar oradaki şeyin yüzünü gördünüz mü? Bulun.
Aynen çok komik.
Çanta yiyor. Çanta yiyor.
Ay kasa.
Hayır İrem çanta. Mısır P'nin çantası mı? Ben sizce ben bu Didi'ye kaç para verdim? Kaç para verdim sen biliyor musun Poco?
Arkadaşlar bu arada benim internet birazcık şey oluyor. O yüzden sürekli basıyorum.
Olabilir. Ola İrem sen e, aşağıdaki yükü al.
Ha. Efe aşağıdaki yük galiba El Primo'ydu. Efe arkadaşı var bunun.
Geliyorum geliyorum. Ya aman bunlar çerez ya. Ya bu Jessie'yi ben hemen, hemen hallederim ya. Gel bakayım. Ya da El Primo'yu. El, El Primo'yu bile.
El Primo çerezlikte. Ha, vuruyor muyum?
El Primo çerezlik değil.
El Primo çok kakaolu çerez bak.
Kakaoluk. <laughs> Gözlüğümü taktım, şekliyim, havalıyım, gökyüzünde parlayan bir yıldız kadarıyım. Sabah öğlen akşam hiç fark etmez.
Ne vuruyorsun yüzüme yüzüme?
Aynen ne vuruyor? Hiç fark etmez.
Okulda sınıfta hep havamı atarım.
Gözlüğümde atarım. Eğlence durma yo yo yo. Sörfle durma yo yo yo.
<laughs> Bekle durma yok yok yok.
<laughs> Şakir'le durma. Şakir'le durmaydı arkadaşlar ama ben onu Sörfle durma yok yok yok.
Arkadaşlar bugün bu arada Perşembe galiba, bu videoyu Cuma günü göreceksiniz.
Evet arkadaşlar, İrem altın geldi.
Ne geldi sana?
Altın.
Evet altın gelmiş. Bir de yakalalım geçelim.
Evet arkadaşlar, Zeynep'e söz çıkmıştı. O videoyu galiba Cuma'ya gelecek ya da bugün gelecek. Bilmem saat ya da yarın gelecek. Bence elli bin like hak ediyorum ve abone on üç. Tarap tarap tarap.
Bence elli bin abone.
Söz size küstü valla.
Vallahi ben de küstüm.
O küsme yerine o küsme yerine size göstereceğim ha.
Ben de küstüm.
Göstereceğim. Kanıtım da var. Dur videoyu dur.
Efe bak ben.
Evet arkadaşlar bak kanıtım burada. Aa bak Surge üzüldü bak.
Ayıptır günahtır ayol.
Ben kayboldum.
Aynen İrem kayboldu ve Surge'ün enerji içeceği bitti. Puh.
Yazıklar olsun.
Baksana.
Abone olun.
İrem. Ayıptır günahtır hocam.
<laughs>
Aman öğretmenim aman abartıyorum ha.
Aa, çabuk ol.
Bu videoyu izleyenler vallahi ayıp ediyor. Bu videoyu izleyen ve abone kanalıma abone olsun ve beğensin. Dur.
Bu videoyu izledikten sonra diğer videoları da izleyin.
Bu videoyu bu videoyu izleyenlere ve abone olanlara kromatik source çıksın. İrem kaç. Çıkmaya da bilir, bana kızmayın. Kutuyu biraz beklesin çıkar. Mega kutu, büyük kutu, savaş kutusundan dur.
Ben basıyorum. Sen beni mi izliyorsun?
Bayağı bir bekletin, bir dakika gibi açın.
Kızgın olsun.
Bak.
Kutunuz kızsın.
Kodu da ne yazacaksın söyleyeyim, rozetmem. Kod geri yazıyor ya dükkanda. Söyleyeyim bu El Primo beni alacak gibi görünüyor.
Al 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 sana. Almaz almaz, ben onu aldım.
Almamışsın. Adam sana tek attı.
Alamadım. <laughs>
Adam sana tek attı.
Normalde Surge tek atması lazım da El Primo tek at.
İrem on üç yükleri var adamların.
Aa Efe çabuk da bir saniye.
Hua! İrem onlar ölüyor. Ya üstümden geçti. İrem bir vur, İrem bir vur. İrem bir vur, İrem bir vur, İrem bir vur. Puh.
Efe ama yani vuramıyorum.
Tam bir vursaydı gidiyordu.
Ya Efe iki tane kupa kaybettik. Ne var bunda?
Sende altı kupa var. Bende beş. Arkadaşlar beğenin, beğenin.
Oğlum şu an Efe ben direkt her şeyi alıyorum.
Bak. Savaş.
Bekleteyim mi bunda?
Beklet.
Kız bana kız.
Sinirlensin.
Kız. Allah.
Sinirlensin, sinirlensin, sinirlensin.
Ne yapacağız o sırada? Efe benim yerime mi?
Öf, ne zaman Serdar beni başkan yapacak? Onu çok merak ediyorum.
<laughs> Hayır olacak mı? Efe kızgın. Dokunayım mı?
Ne?
Çok kızgın.
Tamam bas.
Bir şey gelmeyecek ama neyse.
Gelmez ya, gelmez.
Çünkü bu e, mega güç, mega kutularda oluyor.
Ya en az mega kutudan mı oluyor bilmiyorum ya. Serdar dedi üç kez zıplasın dedi, karakter gelir dedi. Yalan. Onun dediği yalan. Üç, üç kez zıpladı karakter gelmedi.
Yalan, yalan.
Kaç kez yaptım gelmedi. Siz bir dakika falan kutuyu sinirlendirin öyle çıkar.
Ve ondan da çıkmazsa ne olur?
Ve arkadaşlar siz bize ne karakter çıksın ve en sevdiğiniz karakteri yorumlara yazın. Benim en sevdiğim karakter
Yorumlar açık mı?
açık.
Tamam.
Yazın.
Benim en sevdiğim şey Surge.
Arkadaşlar Efe mi güzel oynuyor yoksa ben mi güzel oynuyorum, yorumlara yazın.
Bence ben.
Hayır, bence ben güzel oynuyorum.
Hayır, ben daha güzel oynuyorum.
Efe.
Adamlar tek atıyorum ben.
Ben de atıyorum.
Amber Gamber. İrem sen farkında mısın? Hani yeni güncelleme geldi ya, iki tane e, karakter geldi değil mi? Birisi Amber, birisinde Low. Amber Gamber. Al sana Gamber.
Ben de belki YouTube kanalı açayım diye söyleyeyim mi?
Yok ya.
Açarım belki. Yuvanam ya deme, belki olur.
Bence neyi seçeceğim? Çaycı.
Bir şey soracağım. B A var mı sende?
Ne?
Bu.
Yok.
Puh.
Aldır o.
<laughs> Şuna bakın.
<laughs> Çok komik, çok komik vallahi. Abla abla abla.
Hey, buna bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bu çok komik.
Arkadaşlar ben çok hazırlandım.
Arkadaşlar sesini açacağım, duyun bak.
Baba.
Dur sesini biraz kısayım. Çaycı geliyor. Çay isteyen var mı? Komşu bak oraya pusmuşsun ha. Al sana çay vermeyeceğim. Sana dayak vereceğim.
Sen bize enerji ver. Biz sana çay vermeyelim.
Aynen sen, ben sana ağzına kum verdim. Ver.
Sen sen de bize paramızı ver. Ya.
Oğlum gel bakayım. Paramı vermedin.
Oho.
Paramı vermedin Poco.
Paka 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 paka.
Hayırdır?
Oo.
Paramızı vermediniz. Parayı verin.
Arkadaşlar bence çok ben çok iyi oynuyorum.
Ya ben daha iyi oynuyorum. Baksana elim, adamı önüme çektim. Gel gel. Bak adamı tek atacağım bak. Gel bakayım. Gel bak. Adam mı bu? Kaç.
Adam da yok lan. Efe ben öldüm mü?
Ya ben öldürürüm ya bak. Hop bir, hop bir, iki, üç. Ne oldu?
Arkadaşlar biz kazandık.
Ben. Ara beni ara.
Ara beni.
Ara beni. Yok ya.
Alo, alo, alo.
Zeynep sen ne yapıyorsun?
Alo.
Aa, mega kutuyu sinirlendireceğiz. Yeri yatsın Allah'ım ya. Gol.
Allah'ım çok otuz yirmi bin ya.
Hayır. Zeynep diyor ki otuz bin.
Efe arkadaşlar şu anda e, G M Efe çok heyecanlı. Yine Efe. <laughs> Yine.
Cin. Allah! Allah! Basıyorum. Gözümüzü kapatın. Ya bir şey çıkmadı.
Ya.
Puh!
Serdar sana ayıplar olsun.
Ben Serdar. Zeynep ne yapıyor?
Hayır. Kaydı durdu.
Hayır durmadı. Kapandı. Ama geç. Aa.
Dışarıda bitti.
Yo.
Oldu gel.
Hadi.
Efe şarjı iki.
Neyse bir şey olmaz. Hadi. Sen oraya basma.
Arkadaşlar sizin için şarjım iki oynuyorum Ya.
Aynen ya. Bir de e,
Bir abone olun, kurban olayım ya.
sizce biz kaç gündür çekiyoruz ha video? Hayırdır kardeş?
Kaç yılında kanalı açtı kuzenim?
Bir ay oldu. Bir, bir ay oldu.
Şu anda abonesine bakın. on üç.
Bu yazıklar olsun size.
Ben diyorum kaç abone?
Ay! Adam bana çok atacak.
Ben diyorum ki kaç abone yapmış? yirmi, otuz, seksen.
Üf.
İkisini de birden öldürdüm.
Abi kaç abone? Oğlum ben de demin oradan hani aldım ya.
Söyleyeyim mi? Abi kaç abone söyleyeyim mi?
Değil mi, sessiz ol. Oğlum ben demin kaç tane aldım ha adam. Oğlum senin işin bitti.
Abi aboneleri
Ben aldım. Zeynep. Sessiz ol. Tamam.
söylemeye çalışıyorum. Bir şey söyleyeceğim Efe, sarı, sarı renkliler çok kolay.
Sen oradan alamazsın. Ne?
Sarı renkli olanlar çok kolay.
İrem gel, ben şunu çekeceğim ya. Bir şey de çekemiyorum. Gel oğlum, ne var ne var ha ne var? Çay, çay mı istiyorsun? Al gel.
Efe ben öldüm. Ha, arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim.
Oğlum hayırdır?
Efe çok konuştu.
Allah!
Ee, bu kanalı bilenler arkadaşlarına duyursun. Herkes bu kanalı duysun lütfen.
Aa aynen bak. Bu kanalı herkes duysun. Gel bakayım. Hayırdır oğlum? Ne, ne oldu? Ay! Geliyor, gel bakayım. Sen nereye geliyorsun? İrem vur ya, vur. Kırmızı mum.
Arkadaşları söylesene.
Arkadaşlar bu videoyu izleyin.
Şarjım bitti.
Arkadaşlarınızla paylaşın. İrem'in e, şarjı bitti, onu da paylaşın. İrem'in tembih edin. Şarjını bitirmesin. Bir de arkadaşlarınızla paylaşın.
Savaşıyorum. <laughs>
E, sallanan yani kulüp ama kulüp demiş. Kanalımı paylaşın. Anladınız mı? Anlamadınız.
Arkadaşlar bu arada benim orada ismim yazıyor da şu anda benim şarjım bitti.
Çevrim içi diyor. Arkadaşlar bakın. Bu videoyu izleyin. Bir de arkadaşlarınızla paylaşın. Bu bin olsun, bin.
Şu anda e, ekranda gördüğünüz oyuncu gibi çok mutluyum.
Yüz.
Çünkü herkes bu kanalı sevecek.
İrem abla gel.
Nereye gideyim?
Sallanan sallanan perdeler. Anlaşıldı. Perdeler. Perdeler imzamı atayım. Bak bu videoyu beğenene çok iyi olur bence. Onunla da beğenen bak beğenen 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 abone olana hiçbir şey yapmayacağım. Tek aferin diyeceğim.
İsteyen istediği videoyu çekeceğim. Tamam mı? Cini biraz çıldırdı. Hem de böyle. Baksana. Çıldıran cini. Çıldıran cini. Çıldıran cini. Çıldıran cini. Çıldıran cini. Çıldıran cini. Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Hocam bu ne yapıyor? Ben canım.
Arkadaşlar Zeynep yüzünden parmağımı vurdum.
<laughs> Bak bak.
Çok sinirliyim. Aa, dur be. Nasıl oluyor da bir şey yazacağım.
Hocam.
Hayır hayır hayır.
İrem yazacak.
Hayır dur be.
Kal.
Kanala.
Abone olun. Alkış. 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 Bak Yohan böyle diyenlere vallahi kötü olur.
Dur ben yapacağım. Ben yapacağım.
Zeynep dur.
Ben yapacağım.
Yohan böyle diyenlere çok kötü olur vallahi.
Ben yapabilirim ya.
Sen bekle.
Zeynep şu anda öyle diyor.
Görüşmek <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.
<laughs>
Görüşürüz.